Bir de fitoterapiye girelim biraz.
Ee, evet.
Kanser üzerindeki etkilerini dinleyelim sizden.
İşte bir de fitoterapi dediğimiz şey doğanın e, şifa kaynağı aslında. Yani bizim çevremizdeki doğanın içerisinde Cenab-ı Allah'ın yarattığı binlerce bitkinin içerisinde öyle enteresan maddeler var ki her bitkide de farklı farklı. İşte brokoli dediniz, onda mesela sülforafan denen bir madde var. Hı hı. Aslında bunu bitki kendisi için üretiyor. Ama yapılan araştırmalar göstermiş ki yani bitkinin, brokolinin yani kendisi için ürettiği, belki böcekten korunmak için, havanın soğukluğundan korunmak için ürettiği o madde, kendi gücünü arttırmak için madde bizim için şifa oluyor.
Kendi gücünü arttırmak için belki de ürettiği
Veya domateste, bakın domatesin kabuğunda bir madde var.
likopenden bahsedeceğiz. Evet.
Likopen mesela, domatesin kabuğunda bir madde bizim kanserle savaşmamızda çok etkili bir madde. Yani doğanın içerisinde, bitkilerin içerisinde özellikle kanserin bir oluşumunda koruyucu, önleyici etki sağlayan maddeler var. Kanser oluştuktan sonra büyümesini engellemede koruyucu ve etkili maddeler var. Kanser oluştuktan sonra dedik ya hani ilk örnek akciğerden karaciğere veya başka organlara sıçrıyor. Biz buna metastaz diyoruz tıp dilinde. Yani başka yere kanser hücresinin sıçraması, yayılması.
Sıçraması.
Kanserin bu mekanizmalarını durduran etkili bitkiler var. Yani tıbbi bitkiler üzerinde yapılan araştırmalar, geçmişte mesela sadece şunu biliyorduk. İşte şu bitkiyi kullandık, kanserde faydalı oldu. Şimdi ise ayrıntılı mekanizmalarını biliyoruz. Hı hı. Yani metastazı, sıçramayı, kanserin yayılmasını nasıl, hangi mekanizmayla engellediğini biliyoruz.
Biliyoruz, anladım.
Mesela anti e, anjiyogenik etki var. Ne demek bu? Kanser hücresi enteresan bir hücre. Kendini daha iyi besleyebilmek için kendine damar oluşumu te- temin ediyor. Yani kendine daha çok damar oluşturuyor ki çevresinde daha çok kan alsın, daha çok beslensin, daha çok büyüsün. Ama nasıl anti-anjiyogenik ne demek? Bu kanserin kendini besleme, yeni damar oluşturmasını durdurma. Yani bu ne demek oluyor? Kanserin gırtlağını sıkmak demek oluyor.
Anladım.
Bunun gibi çok farklı mekanizmalarla yapılan birçok araştırmalar ve pratikte de biz bunu görüyoruz ki tıbbi bitkilerin kanser üzerindeki çok olumlu etkileri var ve bu geçmişte de biliniyordu. Hı hı. Geçmişte genel olarak biliniyordu. Bugün ise bunların ayrıntılı mekanizmalarını biliyoruz ve ben şuna çok net inanıyorum ki bu doğadaki hayat kurtarıcı, bu güzel etkilere sahip olan bu bitkiler yirmi birinci yüzyılın tıbbına kesinlikle damga vuracak. Bu bitkilerdeki etkili maddeler sandığımızdan çok daha fazla üniversiteler, özellikle batılı üniversiteler, Türkiye'de tabii ki Türkiye'de de araştırmalar, incelemeler yapılıyor. Dıdını dıdını inceliyorlar. Bitkilerin içerisindeki niye? Hem günümüz tıbbındaki ilaçların geliştirilmesinde hı hı.
Hem de doğrudan bitkilerin işte kanserde bizim bağışıklığımızı güçlendirmek olsun, kanser hücrelerini durdurmak üzerinde olsun, yayılmasını engellemek üzerinde olsun. Apoptozis dediğimiz mekanizma var mesela. Bitkilerin yapılan araştırmalar bazı bitkilerin işte bazı etkili maddelerinin apoptotik etkisinin varlığını gösteriyor. Ne demek bu? Kanser hücresinin kendi kendine ölmesi anlamına geliyor. Yani kanser hücresine diyor ki sen diyor zararlı bir hücresin.
Evet.
Sen kontrolden çıktın. Onun şalterini açıyor ve o hücre kendi kendine ölüyor. Normalde vücutta bu mekanizma zaten vardır. Hmm. Yıpranan hücreler vücudumuzda kullandıkça yıpranan hücrelerde otomatik olarak bu mekanizma devreye girer. Hmm. Yıpranan hücre, yani ömrünü dolduran hücre ölür, vücut yeni bir hücreyi ortaya çıkartır. Kanser hücrelerinde bu mekanizma ortadan kalkmıştır. Yani artık ben faydalı değilim, ömrümü doldurdum demez ve çoğalır.